Ben küçük bir çocuğum. Ben ki burada doğmuşum. Hiç suçum yokken beşikte, demir parmaklıklar arasında Gazze'de bir mahkum olmuşum. Ben küçük bir çocuğum. Goşon bölgesinde adım Musa. Ali bin Ebu Talib'in oğlu Hüseyin, Kerbela çöllerinde susuz kalmışım. Ben bir küçük çocuğum. Uçurtmam demir kubbeye takıldı. Firavun tarafından ölümle yargılanmışım. Ben, ben bir küçük çocuğum. Adım Musa, Hasan Hüseyin, Muhammed. Yaz yağmurları gibi üstüme sağanak, silah, şarapnel, misket bombaları tepeden tırnağa ıslanmışım. Ben, ben bir küçük çocuğum. Doğmamış, hiç, hiç yaşamamışım. Ben, ben bir küçük çocuğum.